Evet arkadaşlar, Kel Adamın Oyundan tekrardan merhaba. En son paparazzi görevimizi tamamladık. Şimdi evimize doğru gidiyoruz. Evimize uğramadık ne zamandır. Bir uğrayalım. Ne var ne yok bir bakalım diye. Motor da yokuş aşağı iyi gidiyor ha. Bizim eski karı da mesaj attı herhalde. Onu vakit bulursak okuruz. Gel. Gel koca götlü gel, kaçma. Amına kodumun götüne bakmıyor, bizden kaçıyor lan. Oğlum hiç karı düşüremiyoruz lan. Amına koyayım, iyice şeye sardık. Şuradan evimize bir gidelim.
Holy shit!
Gel.
What the?
Gel lan, parasıyla gel. Parasını vereceğim, gel. Amına kodumun orospusuna bak. Araba sokamıyoruz, motor sokan bari garaja. Kaskı da çıkarırsan sevinirim. Evet, evimize geldik arkadaşlar. Ne oluyor lan? Şşş. Alo, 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 alo. Ne oluyor oğlum?
Prayers have been answered well.
Oo.
Hello.
I don't wanna know.
Oo.
Franklin!
What the fuck? I mean, what the hell going on here?
Bura kadınlar manitesine dönmüş hacı.
Wait a minute. Franklin, what are you doing here?
I live here. This half my house too.
So you say? Anyway, Magenta is reinvigorating my femininity. So make yourself scarce, boy. Go. Go.
Senin dişilik duygunu
Pleasure.
Go.
canlandırsa ne olur lan?
Goodness.
And stay out of trouble.
Dinozor olmuşsun amına koyayım.
Yeah, yeah.
I bet you ain't no more of a man than me.
Oo, geldi bizimkiler.
I hear that.
Gangsta shit, nigga. Look who's bizarre. What's happening with it, man?
What's up, fool? Oh, no, no. Show some respect here, nigga. The man, they couldn't hold down his back.
Onun gözünü mü morartmışlar lan?
Come on now.
Damn, man. I gotta spend my day with another middle-aged fool trying to recapture his youth.
What this fool just say?
I missed you, dawg.
Oh, you missed?
Hadi hadi buraları geçelim.
Let's go to the gun store.
Hadi nasıl bir belaya sokuyorsunuz bize onu görelim hadi.
Hey, man.
Got busted with a brick on
Shit, homie, you gonna drop all that bread on that gear, you might as well get a haircut too.
Fucking crazy-haired microphone motherfucker.
I got a microphone I can shove right in your prison pocket. Nigga, you walk like you keister and shit anyway.
Alayı orospu çocuğu amına koyayım. Ana avrat düz gidiyor lan. Biz de sövüyoruz amına koyayım.
You know, when I went away, you punks was little homies, and I was a big homie.
Bir şey yok.
Now I'm out, and you little homies is big homies. But you still gotta respect.
Man, what the fuck this nigga talking about?
İçeriden mi çıkmış bu da şimdi?
We all big homies, but he bigger, right?
Exactly.
Man, that's some fucking pyramid scheme bullshit.
Pyramids is good, man. Illuminati Pharaoh shit.
Nerede bu yer lan?
Fucking hell, man.
What was that?
Şurada yukarıda mı ki acaba? Girdik buraya ya. Burada bir cacık yok, atlayalım bari.
We flying now.
Yapacak bir şey yok. Dayımın oğlu.
You know, if it weren't for him,
Soon as we get this shit, as soon as we get paid, homie.
Adamına koyayım.
Soon as we get incarcerated, more like.
Ne iş oğlum bu, ne iş? Gerizekalıya bak lan, insan ya şuradan. Öküz. Oyunun mallı işte.
Ammunition, armorer to the stars.
Hey, what's up, man?
Firing range is in the back, and all our weapons are customizable.
Hadi bakalım.
Oh, hell yeah. You can trick your blam blam out up in here.
Quit all that. Just straight up artillery, man, all right?
Man, would y'all shut the fuck up? I got this, you clowns.
Ooh, homie, get the shotty with the flashlight on it.
Why the fuck am I the only one buying this?
Cause we got sheets, homie. Now shut the fuck up and come on. That's the nigga.
Oh, choosy ass only child motherfucker.
Okay, so now you get the flashlight.
İyi mi?
Hey, listen up. I want to be crystal fucking clear. Nothing he buying got anything to do with us.
Yeah, you know, we got felonies and we ain't touching shit.
I ain't even looking.
Başka silah var mı dostum? Bize verebileceğim. Hemen bakalım. Şu sarı iyiymiş.
Ooh, it's hot as hell up in here, homie.
Yeah, real shit, my nigga.
We could buy this shit, go to Mexico, take that shit to the bank.
Şu alamıyoruz.
Hell no, nigga, we got felonies. Nigga, ain't nobody doing that shit.
Stokta yok. Çöp. Bıçak.
We legit as a motherfucker on this right now, man. Just chill.
Bıçak lazım olur.
Now, how the hell you work in a shop like this all day long without feeling the need to grab a gun, just walk out the door and shoot somebody?
I think they do a psych test to make sure people working here don't do shit like
Hadi gidelim hadi.
A psych test?
Man, you see this nigga right here? He look every bit of 5150.
Man, shut up.
Aa, bu iyiymiş. Veya bu. Kola var mı kola?
You gonna buy that shit I don't know nothing about?
Kola ver oğlum. Onu satın alalım. Aldık biz onu lan. Varmış zaten bizde. Buraya gidip ateş de etmeyeceğiz herhalde. Amına koyayım, daha ne yapacağız? Hadi siktirelim gidelim buradan. Fener modifiyesini amına koyayım ya.
Hey, get back in here and get the flashlight.
Hani fener?
Man, let's do this shit. That's a brave ass fashion choice, homie. We ain't window shopping.
Fener modifiyesini amına koyayım ya. Sikeceğim.
Oh, choosy ass only child motherfucker.
Almadık mı amına koyayım ya? Ya anasını siktimin ya. Ya.
<clears throat> Now just let me reinstate, man, that the purchases made by this man ain't got nothing to do with the two gentlemen of felon nature.
Al. Hadi amına koyayım, hadi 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 hadi.
That's right. Yeah.
Hadi siktir olalım gidelim hadi.
Man, we got some recycling to do. Come on, man. Send her our friends in La Puerta.
Hı? Aklın başına geldi değil mi? Döl. Birinin gelsen olacak.
Homie, you tripping.
Öteki gerizekalı amına koyayım. Bin, bin hadi. Bu da bu salağa.
You got some cans or some shit I don't know about?
Nah, homie. We got ourselves a drug deal.
Why do I get the feeling it's gonna be one of them deals gone wrong type situations?
Now, see, that's that negative attitude Lamar was telling me about, nigga.
Uyuşturucu pisliktir oğlum. Bulaşma bunlara.
You ain't getting nowhere thinking like that.
Bulaşma bunlara.
The power of positive bullshit. You ought to be clenching your motherfucking vagina muscles with my aunt, nigga.
After his bid, it probably need tightening up.
This ain't new age shit. It's fact. You get what you give, fool.
You been getting dick, but you ain't giving it, huh?
Ebenin amı.
Some mark talk like that to an OG? <laughs> CGF has changed, man.
Teyze öleceksin zaten, bir git ya.
No wonder the hood is so lame right now.
Speaking of change, Lamar's been meaning to talk to you, homie.
Neyine aa diyorsun.
Nah, not now, homie.
What's happening?
It's nothing, my nigga, nothing, you know. Just some ideas, that's all.
Man, ideas ain't your
Y'all menace.
This ain't your strong suit, so put it on me.
It's nothing real, homie. When it's something real, we'll talk.
Bullshit, man. It's realer than this crap.
Don't get careless, homie.
Girelim bakalım mekana. Uyuşturucu ayarlamış pezevenkler.
Hey, we meeting them here.
Man, how'd you find this place?
The homie set it up.
It's the kind of spot where we ain't gonna be disturbed.
That's what the fuck worries me. I'm more of a hide in the plain sight type of nigga.
No, you more of a punk bitch type nigga.
Hadi sen önden git, vuracaklar seni, vursunlar amına koyayım.
Ha ha ha!
<laughs> What up, fool?
What's up, fool?
What up with it?
We got that shit, nigga. Where the paper at, nigga? I'm talking about buku bills, boy.
Lamar Davis.
Ha ha ha!
What's up, boy?
Tipe bak amına koyayım.
Everything cool?
Yeah.
Hold on, man. What the fuck, man? You was just kidnapping this nigga.
Oh, come on,
Oh, come on, nigga.
Come on
dog.
You know real recognize real.
now, F. D, my nigga, just got out crossing lines, did some time with some of your folk.
Hey, look, look, look. This ain't about you, man.
What?
Ne ayaksınız oğlum siz?
You know these niggas done fucked up.
Yo, what the fuck?
Hadi.
We doing this or what? Come on!
No, no!
Ananızı sikerim.
You better hope you kill me.
That fucking D set us up.
Fuck! I said lay low after you got clocked.
You lame ass nasty ass shot.
You lay low, motherfucker. That ain't me.
Gel oğlum.
I can see that. What kind of dumb motherfucker would trust that motherfucker?
It look good on paper is all I'm gonna say.
Mermi var mı bunlarda? Vardır abi. İyi silahların mermisini alıyorsun.
Gon' get headshot.
Cover me, homie. I'ma hit this.
Amına kodum. Amına kodum. Lan anasını siktiler. Öldü mü lan?
Man, pop me and get it over with.
Ölmemiş ya lan.
You going first next time, no fool.
Gel.
Shit, nigga, then we all be dead.
Not me, nigga.
You ain't creeping on us. We too smart to get jumped.
Here again?
Nigga, I'm ready.
Snitch? Snitch ass fool thought we was marked.
Now he ain't thinking shit.
Koş oğlum koş, şu gerizekalı vururlar şimdi. Ne oluyor lan?
Man, I don't want your clumsy ass falling down these stairs, fool. They was a safety hazard before blood got spilled all over the place.
İyi, önden ben gideyim tabii amına.
Clowns, man.
Oh, you see that shit?
Uyuşturucu pislik işi oğlum. Niye bulaşıyorsunuz bunlara? Önden sen git koçum.
Come on!
Önden gitsene lan piç.
You're mine, motherfucker.
You never fucking learn.
Fire him up!
Man, I ain't going down for you.
They got my number, man. Go ahead.
Alayın anasını ben sikiyorum amına koyayım.
Be cool, nigga. Let's move.
Git oğlum sen önden ha. Önden git, seni vursunlar amına koyayım.
We ain't gonna run. Fuck that. Get down. Hit him with them grenades, homie.
This fuck.
You real. Fuck you!
Oo, bu sefer kalabalıkmış.
Nigga, get down or lay down.
You should have had the skeet you out.
Ne oluyor lan?
You see that shit? It's on fire, man!
All right, we gotta go then.
El bombam var diyorum.
Man, I deserve to get whooped.
CGF for life. You'll get PC'd up again, nigga.
Biraz daha öteye atan bakalım ne olacak.
Man, ain't hard for you, homie.
This Chamberlain gangster family's here.
You always say you knew better, bitch, but you always end up in the same fucked
Gebermedin mi sen?
Balls, little homie.
up situation.
I'ma learn to trust my own motherfucking instincts.
Here again?
Nereden atıyor lan bu?
Callow motherfuckers. Lamar, what the fuck you get us into?
You the fool wanted to make money. This shit intertwined.
The roller's here. I ain't doing another bid, homies.
You go first. Stay after me.
Man, pop me and get it over with.
Dumbass baby G.
I'ma follow you for a minute.
Orospu çocuklarına bak ya.
Vamos, nigga!
Yürü zencini.
There's a fire door.
This the way out.
Hey, one time.
We ain't going nowhere with that chopper on us.
Aynasızlar.
Take it out. Hey, there's a ladder over here. Up and out, homie. Don't get tetanus or some shit, homie.
Hadi hadi gerizekalı hadi.
Let's keep going, man. We almost out. On us, man. We getting out of here. Fuck this. Over this and we good.
Vay anasını.
Come on, homie. We booked.
A beer would be good for that kid. Come on, man.
Ananı bile sikerim orospu çocuğu.
One time ain't welcome, Frank.
Tear it off, homie. Move.
Come on, motherfucker.
Bin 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 bin.
This ain't got nothing to do with me, homie.
Man, you got beat with an ugly stick.
Tamam abi, emrin olur abi. Tabi durdururum ben arabayı, bekle.
I wasn't here. I wasn't even in this state.
Amına kodumun dölleri yüzünden zaten.
Do you not see
Amına siktiklerimi.
Y'all finished.
Move.
Man, leave us be, motherfuckers. Man, you make a bluff look like a chick.
Anasını siktikleri.
You got weak-ass vision, homie.
Man, I get the cop mentality.
Ne yapalım? Ne yapalım? Ne yapalım? Ne yapalım? Şuradan kaçalım diyeceğim.
Don't get careful, homie.
Amına kodum arabası dönmüyor.
Nothing righteous about this shit, acting like big dog.
Hadi oğlum. Siz becerirsiniz bunu işi. Polise şey yaparsınız. Bak anasını siktim ya lan.
I ain't catching this.
Ugly ass bitch. What the hell?
That ain't hood.
Arka sokaklara oğlum, arka sokaklara. Ay ananı avradını, her yerden bir şey çıkıyor ya lan.
You just picked me up on the side of the road. That's the story, dig?
Any of them getting away in they mind, homie.
You gonna lose them or what?
Burası iyiymiş. Kimse yok burada amına koyayım. Diyeceğim. Polis abi hemen
Keep them rollers off
That's an
çıktı geldi
us.
ugly motherfucker.
karşımıza. Ha burada bekleyen biz. O gerizekalı gitti herhalde.
This ain't got nothing to do with me, homie.
Gitti de. Helikopter var amına koyayım. Helikopter olmayaydı İyiydi. Geliyorlar vallahi geliyorlar.
You'll get PC'd up in the pen, nigga. What the cops care about us getting away?
Umarım kapı açıktır. Aç oğlum şu kapıyı aç.
I'm getting low in the seat and they still on.
Kapıya vurmak gerekiyor amına koyayım açılması için. Siktimin.
Man, what the rollers at?
Kaç oğlum kaç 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 kaç. Oğlum dibimizde şu anasını siksenize şunun ya.
Out the jailhouse, into the ER. You dead me, motherfucker.
Good looking, homie.
Amına koydum çocuklarının anasını sikin ya.
Man, stop driving all conspicuous and shit.
Allah Allah. Bu ne lan? Şuradan geçmemiz lazım. Amına kodumun yol bitti yol. Ananı sikeyim yol bitti. Yol bitti. Şuradan kıyın kıyın geçebilir miyiz? Çok iyi. Buradan geçtik de neye ramayacağız şimdi?
<laughs> That's it. That's it. We lost him. Now take us somewhere where we can get it in, homie.
I'm driving back to my crib, man, all right?
Amına kodumun nereden çıkacağız şimdi? İyi.
Hey, what the hell you walked me into back there?
Shit, man, you the one popped his ass.
Of.
I did the necessary.
<clears throat>
Yeah, thank you for that, dog.
This all on you, LD, lanky dumbass.
Me?
Anasını siktiklerimine bak ya.
Hey, I ain't know the fools was gonna roll on us.
If you started something with the ballers, shit, I don't care if you CGF for life, man.
Orospu çocukları yüzünden gene düştüğümüz duruma bak. Anasını avradını.
You done.
Done, you dig?
Actually, we ain't CGL for life, cause all that means is we giving you money for nothing. We got our own shit now, homie. Foreign gangsters.
Nereden geçeceğiz şimdi?
Oh, no, he don't mean that, Loc. F just talking outside his neck.
I'ma reach cross lines, all right? Conversate with the purple homies.
Herhalde bir yerden giriş vardır amına koyayım.
Yeah, that's a good idea, man.
Veya çıkış.
Smart shit.
But if I gotta hang you assholes out for this, the gang comes first.
Oh, it ain't gonna come to that, homie. You all diplomatic and shit.
Yeah, he a real fucking diplomat, ain't he? This that peace-talking motherfucker we should have sent to the Middle East. Fuck. No wonder I want to get out of here.
No one's stopping you, little homie.
İyi güzel dostum da. Nereden çıkacağız onu söyleyin siz. Getirdiniz beni buralara. Olduğumuz yerde dönmeyem de. Sanki bana birazcık olduğumuz yerde dönüyormuşuz gibi bir his. Nasıl olduysa. Ha, dur. Değil. Aha da buradan çıkar saçı. Yolumuzu bulduk abi. İyi, eve de yaklaşmayacağız. Yan yoldan böyle gıyın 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 gideriz. Bu orospu çocuklarını sikeceğim ama. İnin lan arabadan. İyi bir araba bulamam amına kodum. Şu nasıl? Binebileceğiniz buna.
This whip ain't big enough.
Hı hı. Al, daha fazla kapılı amına koyayım. Binin. Binin. Bura kırılıyormuş, iyi. Bakalım.
Oh, shit.
Anasını siktimin yerinden çıkamadık ya la. Kaç oğlum.
Yağmur da iyi yağıyor acı. Biz hiç buraya sağa sola dönmeyelim şuradan. Buralar göl olmuş gerçi de. Nasıl olsa altımızda cip var amına koyayım. Herhalde dönmüyor gerçi de.
This don't make no fucking sense.
Cip mip de.
We flying now.
Easy, fool!
Fuck me.
Fuck me ne amına koyayım. Anasını siktiklerim. Beni o kadar yere soktunuz. Ağzımı açıp bir şey dedim size. Yavşak. Götoşlar. Şimdi fuck mak falan filan amına koyayım. Benim amı gibi kaykın sen de.
Don't get careless, homie.
Gez garı gez. Aa orada. Koca götünden gez amına koyayım. Yağmur yağıyor. Kısa koluyla geziyor. Gerizekalı ya. Ondan sonra hasta oluyorsun. Doktora gidiyorsun. Vay ben neden hasta oldum? Vay ben neden böyleyim? Vay doktor bey götüm çok kocaman.
Who gave this fool a license?
Sikerim lan. Sesini yükseltme bana karşı.
And watch that shit, homie. Here we are, man. You gonna hang with your auntie while the men break it off.
Shut the fuck up.
Anasını siktimi.
Hell no, nigga. You sounding more and more like a snee-eye itch every day.
Nah, nigga, I sound like somebody trying to make some paper and not get killed.
Hell yeah. He's a hook-ass nigga, I told you.
Nigga, go toss a salad, stretch mark ass bitch.
Ya amına koduklarıma bak ya. Her şeyi biz yaptık amına kodumun heriflerine bak. Evet arkadaşlar. Malumunuz zenciyle. Zenciler, zenci yok. Siyah. Siyahi elemanlarla uyuşturucu görevimizi de tamamladık. Oyunu şimdi kaydedeceğim. Daha sonra devam edeceğiz buradan. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Kel Adamın oyunları her gün güncel videolarla sizle birlikte olmaya devam edecek. Hoşçakalın.